Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni serimiz olan bildiğiniz üzere Max Fury Road Warrior e, oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz ikinci bölümüyle. Yani şöyle de diyebiliriz aslında, Mad Max e, Road Warrior, e, Mad Max Yol Savaşçısı zaten demiştim arkadaşlar. E, öyle de diyebiliriz artık, nasıl demek istersiniz siz de. E, arkadaşlar ben size like abone olmayı unutmayın. En son hatırlarsanız birinci haritayı tamamen geçmiştik. Ben altın kupaların hepsini aldım. E, ikinci haritanın daha başını alamadım arkadaşlar. E, maalesef ve ben bayağı bir para kastım arkadaşlar, o yüzden e, birinci bu Boss'un ilk Boss'un arabasıydı. Bu Boss'u e, arabasını almak için Boss'un bölümünde ya birinci olmak ya da sırf oynamak gerekiyordu. Galiba birinci olmak da gerekiyordu, tam bilmiyorum, hatırlamıyorum da. E, ve zaten birinci olarak tamamlamış bize arkadaşlar ve arabayı beş bin dolara açıyorum arkadaşlar ve gördüğünüz gibi beş bin dolara açtım. Evet, bir de bu var arkadaşlar, flash var. E, şimdi motorunu, çarkını, E, silahını ve zırhını e, bir seviye yükseltiyorum. Tabii şöyle bir olay var. E, bu arabayı ya bu arabayla oynamak biraz zor çünkü hani normalde bunlar böyle pam bam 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 vururken bu araba böyle roket tık tık böyle yavaş yavaş atıyor. Atması bayağı yavaş olduğu için hani biraz sıkıntı arkadaşlar. Hani vurdu bayağı hasar, hani roketin bayağı hasarı var ama e, şöyle de bir şey yapabiliriz. Hani ben hani zaten e, neyse biz oynayalım gene de. E, şu yükseltmeler olsun, ben geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar hepsi yavaş yavaş oluyor. Bir kere daha yükselteceğiz hepsini. Bam bam. Tabi bunları beklemeyeceğiz. Yani beş dakika beklemeye gerek yok. Yarın da arkadaşlar Shadow Fight ikinin yeni videosu gelecek. O videoyu da kaçırmayın derim. Ee, bakın şöyle bir araba. Bakın. Vuruyorsunuz. Böyle uçuyor, öyle vuruyor. Yani birazcık ee, hani şey yapması, oynaması zor bir araba ama hani nişangah var Allah'tan. Yani böyle nişanlıyor. Hani hedefini belirliyor roket, öyle ateş ediyorsunuz. Bir de şöyle bir taktik var. Şöyle geri geri bir şey yapabilirsiniz de onu, neyse onu yapmayalım biz abi. Onu yapınca biz batıyoruz çünkü. Evet, e, en son hatırlarsınız bu map'e geçmiştik zaten ve oynamıştık ilk bölümünü. Evet, beşinci olarak bitirmiştik. Maalesef. Allah'tan şu sürpriz, sürpriz kutularını sadece biz alabiliyoruz ha. Oo, araba çok iyi yere gitti yalnız. Evet. Şu arkadan bana pompalıyla nasıl vurabiliyor abi bu adam ya? Ama benim odam bozuldu abi. Bu ne ya? Neyse. Hani sadece yarışları geçsem yeter. Çünkü ben video dışında video zaten kar yapıyorum hani. Birinci olmadım yarışlara, birinci tamamlıyorum ama abi videoda tamamlıyorum yani, her yani videoda da bomboş yani kötü kötü yarışlar hiç sergilemeyelim ya. Ha istesem şey de yapabilirim bu arada. Ee, o video dışında arabayı alırım, bir de onu bir güzelce yükseltirim, tamam abi işte. Araba özürlü abi, gerçekten bu araba özürlü ya.
Yok abi ben bu arabayı ya, o yüzden benim çok kullandığım bir araba değil arkadaşlar. Hatta oyundaki en sevmediğim araba bu ya. Yapamıyorum abi. Bunun gibi bir araba daha var. Turuncu bir araba, o da yarış arabası. Oyunun sondan üçüncü arabası. Ya, o gene biraz daha iyi yani, o beklemiyor. Yani değdiği gibi patlıyor roket. İkinci tamamladık yani, hani gene sandığımdan iyiydi ama. Yani abi vermedim ben bu şeyi. Bu arada bu böyle bir saçma sapan şey var arkadaşlar. Burada böyle bekletiyor sizi beş altı saniye. Yani çok gereksiz bir şey. Niye bekletiyor onu ben de bilmiyorum. Ve bir şey fark ettim. Mesela bakın oynaya butona. Mesela bu bölümün herhangi bir bölümü. Bu ilk partanın herhangi bir bölümü, bölümünü oynamak için bir benzin harcıyorsunuz. Mesela bakın sağda zaten oyna tuşunu hemen sağ köşesinde var, iki diyor. Mesela bunun için beş, bunun için on. Ama şöyle bir şey var. Şimdi normalde bizim ilk bölümümüzde maksimum beş bidonumuz vardı ya, beş, beş, beş e, benzin sınırımız vardı. E ben demiştim bunu nasıl oynayacağız o zaman, on istiyor. Şöyle bir şeymiş arkadaşlar. Ee, her e, harita atladığımız anladığım kadarıyla benzin limitimiz yükseliyor. Mesela bakın sekizde on diyor. Dünkü videoda, birinci videoda beşte, yani beşti sınırımız maksimum beşti abi. Yani abi ben şimdi hangisini, silah çok iyi diyor baksanıza, bunu silah tı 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 taraya taraya şey yapıyorsunuz ama yani bununla da oynayabilirim. Ben şu arabayı bir full yapacağım ya, aklımda çünkü biliyor musun? Tamam. Bir de motorunu full yapayım hadi. Bu arabayla oynayacağım. Tabi bu araba videonun sonuna kadar yükselmeyecek ama aslında biz gerçekten, gerçekten gereksiz yükselttik. Ama video dışında oynarım, öyle yaparım. Ama video dışında oynamama yararlı yarar olur. Evet. Şöyle bir geri vites basıp bir şey yapabiliyorsunuz aslında. Bakın şöyle. Öyle adamları sıkabiliyorsunuz. Hop bakın böyle. Ama olmadı abi. Güzel olmadı bu. Bakalım bu yeni haritada bu arabayla iyi performans alamazsak farklı bir arabaya geçerim. Şey, farklı araba derken bir tane arabam var zaten, bir tane daha. İlk arabayı saymıyorum tabii. O arabaya geçeriz. O ileride patlasınlar abi. Umurumda bile değil. Bombaya patlasınlar. Vallahi çift, aa çift salto saydı gene. Çok iyi. Allah tarıyorum arkadaşlar. Sen de bir yürü git. Beni salar mısınız abi? Bari ikinci olayım ben. Birinci olmak bayağı zor abi. Ha şöyle birinci rahat bir şekilde olursunuz. Oyunu bayağı bir ilerledikten sonra, bayağı o araba açtıktan sonra. Bayağı bir araba açtıktan sonra rahat bir şekilde birinci olabilirsiniz yarışlarda da. İlk böyle oyunun başlarında bir işkence çektiriyor siz oyun. Aptal zaten bombaya mı öldü? Ne yaptı? Galiba bombaya öldü. Ya benim arabama sürekli bir hasar geliyor, tamam mı? Buz kalkanı çok iyi oldu da.
İkinci oldum gene. Neyse gene ikinci oldum. Gene ikinci oldum abi. Birinci bize olmuyor. Birinci yok bize. Birincilik yok bize. Ya bunu hiç kesmeyeceğim çünkü sürekli her yarış sonrası kesmem gerekiyor. Birazcık şöyle beş altı saniye bekleyelim. O sırada konuşuruz zaten. Şimdi bu araba yani e işte ya performans gösterdi de. Ya bu videoda bu borsa savaşacağız bir de bu arada. Evet o da güzel bir şey. Özel teklif. Aman. Aman abicim. Slot sınırsız yakıt yüz kristaller. Slot. Aman istemiyorum. Gerek yok. Ee, kanka o zaman seni mi yükseltelim? Seni mi yükseltmeye bırakalım? Senin de motorunu verelim abi. Şu araba çok güzel. Bak bu araba hala oynanır. Şu arabadan sonra kolayca yarışta kazanabiliyorsunuz. Bir de şu araba var işte. Ee, füze aracı diyor zaten. Bu da yıkıcı diyor. Aslında o yıkıcı yani. Bu çok da yıkıcı değil yani. Aslında buna füze aracı deyip ona yıkıcı derse daha iyi olur ama neyse. <clears throat> O zaman e, bilemedim abi. Bu iki arabayı gerek yok abi. İki arabayla oynamaya gerek yok. Şu son arabada zaten silah falan bakın yani hızlanması, hızı falan bayağı iyi. Bunun menzili kısa arkadaşlar. Hızlanması nasıl bu arabanın kötü ya? Ben daha iyi bir şey bekliyorum. Bakın şunun arasındaki farka bakarsanız bir bunun hızlanmasına bakın. Bir bunu, bu araba çok kötü bir araba değil. Hızlı araba ya. Yarış arabası gibi bir şey zaten. Neyse. O zaman abi biz hangisiyle oynayalım? Gerçi şurada istatistikleri yazıyor. Her türlü şu daha iyi gösteriyor da. Keşke arabayı hiç yükseltmeseydim. Neyse. Ben video için gerçi bayağı para kasacağım için. E bunu aldım. Ha bu iyi direkt başlatıyor size. Direkt size oyuna başladı. O çok da önemli bir şey değil ya arkadaşlar. Tamam ya. Ben dedim zaten kutulardan veriyor. Aynen abi. Direkt oyuna başlayıp şey yapıyorsunuz. Aynen. Ya oyundaki şey çok kötü mesela. Yükselttikten sonra bekliyorsunuz da ne gerek abi yükselttikten sonra beklemeye? Ya gereksiz gereksiz şeyler ya valla. Smokoko'nun yaptığı gereksiz şeyler abi işte. Ama bu arabada işte karşınıza bomba çıkarsa bittiniz abi. Bombayı patlatamıyorsunuz yani. Hani bu arabanın en kötü düşmanı, en büyük düşmanı hatta bombalar abi. Çünkü patlatamıyor bombayı. Üstten vallahi attım. Şu anda ilginç bir şekilde uzun uzun bir sürede hayatta hayattayım abi. Konuşamıyorum ya. Ama oyun bayağı zevkli. Zaten bayağı seven arkadaşımız olmuş ve beşinci oldum. Lanet olsun böyle şey ya. Gerçekten lanet olsun böyle şey abi. Yani dedirttirdiniz en sonunda şu lafı. dokuzun. Ha. Abi biz bu bölümü... Aynen. Aynen aynen. Ee, şimdi o zaman biz ne yapalım biliyor musunuz? Ya ben keşke direkt şu arabayı açsaydım da bu arabayı açmadan da bu arabayı açamıyoruz işte. Neye verelim? Zırhını verelim abi.
Beşinci bölümü tekrar oynayacağız. Yok ben bunu kullanmayayım. Ben bunları boss level'larına falan kullanırım ya. E, orada niye turbo saymadı? Haksızlık var bu arada. E, ünlem vardı ama ünlemi boş ver abi. Ünlemi herhalde bir basmış. Ha bu basmış. Bu velet basmış. Hop, şuna bir ateş edelim de arkadaşlar. O sıkıntı yaratıyor çünkü o velet. Keşke bomba arabayı orada kullanmasaydım. Bak tam rampanın olduğu yerde bak benim takılacağım yerlerde öldürüyorlar yani. O zaman arkadaşlar şöyle bir şey yapabiliriz. Ben video dışında bayağı para kasıp o paralarımı yeni arabalara harcayacağım. Çünkü videoda harcarsak bunu sıkıntı. Hem yükseltmelerin bekletme şeyi var. Böyle rezillik çekeriz. Ben video dışında bir arabayı alırım yükseltirim arkadaşlar. Yapacak bir şey yok yani. Siz de zaten videoda göreceksiniz arabanın ne kadar iyi performans sergilediğini. Ya çünkü biz böyle rezillik çekeriz abi. Ya zaten bu seri çok uzun olmaz dediğim gibi. Maksimum şöyle bir düşündüğümüzde beş bölüm falan yani. beş bölümü geçeceğini pek sanmıyorum ve birinci olduk, çok iyi oldu abi. Birinci olduk valla. Kargaşanın içinde birinci olduk, gayet iyi. Güzel. Maksimum beş bölüm falan sürer bu oyun yani. Onu söyleyeyim, beş bölüm altı bölüm süreceğini sanmıyorum. Dediğim gibi beş altı en fazla altı bölümde bir aksilik falan çıkarsa diye. He. Bu tabii şimdi boss'la savaşacağımız için bizden bunu istiyor. Yani kanka kaç benzinimiz kaldı? Evet. Bu arabayı ben almak istiyorum. Bu arabayı daha da yükseltmek istemiyorum. Yükseltsem de yani şöyle bir bakıyorum da aslında elmaslarımızı burada harcayabiliyormuşuz. Aslında elmaslarımızı burada harcasak. Mesela sekiz elmasa verdim. Elmasları başka yerde zaten harcayamıyorum ki. Bunlara şey yapıyorum. Elmasları bir de şöyle şöyle almak için harcıyorum. Bakın burada dükkandan işte özel şeyler almak için ben bunu kullanmam ama o zaman elmasları bu şeye harcayayım direkt. Mesela motora da bir elmas yatıralım. Tamam. Bence iyi oldu. Sonra bir bununla yapıp bundan da bir tane sekiz elmas yatıralım. Tamam, araba şu an iyi oldu abi. Bence biz bu bölüme geçmemiz lazım. Hatta bir tane diken kullanayım. Araba şu an çok iyi abi. Ben arabaya şu an kusur bulamazsın. Arabanın sadece tekerleği full değil. Hop bıraktım. Evet geberin gideyim. Şu an arabanın basıp basıp gitmesi lazım. Arabanın motoru full abi. Ben daha ne yapabilirim? Oo. Adamlara yardım etmiş olabilir miyim orada bombayı patlatarak? Galiba olabilir. Oo şu takla. Üçlü salto bayağı uzun sürer abi. Oo bayağı gitti, bayağı gitti. Anam ünlem var.
E bir şey olmadı, araba daha ayakta. Double flip. Şu adamın double flip falan demesine hayranım ya. Oyunun şu flip diyor ya. Çok iyi diyor. Lan ne oldu? Tamam geçtik. Arkadan yalnız sesler falan geldi. Abi birinci olan diye var ya. Oo, hemen de geldi baba arkamdan. Abi vallahi korktum yalnız ha. Abi bana kim çarptı orada? Ne oldu dedim ya. Tıs. Orada garip bir şey oldu. Anlamadım neyse. Geçtik ve Pink Barb'la yüzleşmeye hak kazandık. Girelim abi. Evet şimdi Max diyor, bu arabayı Max yaptık. Keşke bu arabayı vermeseydik ya. Paramı geri alamıyor mu? Ah be. Paramı geri alamıyorum. Evet o zaman bununla yüzleşmek zorundayız abi. Tamam tekerleği de full yapmadı herhalde. Biz bunu arabayı yeneriz. Hadi bomba da olsun abi. Bomba da olsun. Çünkü fazlaymış bombamız bir şekilde. Hop tam da yalnız rampanın tam ucuna bombayı yerleştirmem de. Bu arabanın özelliği arkadaşlar çok sıkıntı bir araba. Yani hem menzili çok uzun abi. Oyundaki en uzun menzille, menzile sahip arabalardan biri. Ya son arabanın da menzili çok uzun. Bunun da. Araba tersmiş ama düzmüş. E ben buna kafa atacağım. Aa arabayı gönderdim ya. Arabanın uçması lazım şu anda. Oo baya fark attım. Baya fark attım adamlara. Oho baya fark attım adamlara. Harbiden e, boss'u gösteremedim aslında adam gibi de boss'u göstermeye gerek yok abi. Zaten biz o arabayı aldığımızda göreceksiniz. Bir tanesi bana yetişti ya. Bay bay haydi görüşürüz. Abi bak bana gelmeyin ya. Bir birinci olacağım. Bak oğlum atma şu roketi atma ya. Allah Allah ya. Buz kalkanı var ya, öyle güzel yerde verdik buz kalkanını. Oh güzel tamam. Birazcık sinirlendir, sinirlendirdi ama birinci bölüm şey birinci olarak geçtik. Birinci bölüm ne abi Allah aşkına kelimeleri karıştırıyorum bayağı. Heyecanlı heyecanlı videoyu çekiyorum. Her videoda olduğu gibi. <clears throat> Sakin olalım evet. Abi bayağı değiştirmiş. Normalde harbi ha. Aynen bu buz şey değilmiş bak. Bu adamın yeri doğru. Bu adamın buzlu. Bununla bunun yerini yer değiştirmişler. Normalde bu kadının burada olması lazım. Bu adamın da burada olması lazım. Mekanının şeyini değiştirmişler abi. Aynen öyle. Evet şimdi on birinci bölümdeyiz. beş bidon oldu. Aynen bak artık yirmi e, max benzin şeyimiz oldu. Güzel. Diğerinde de elli olacak abi. Şimdi güzel. Daha hakkımız var. Bir hakkımız daha yok abi aslında. beş benzin itiyor. Neyse artık dükkana mı gidelim? Evet.
Ama sen bana illa para veriyorsun. Parayla al diyor. Herhangi bir satın adi alım reklamları kaldırır. Herhangi bir satın alım yaptığınızda mesela örnek veriyorum sınırsız yakıt gibi reklamları kaldırıyormuş. Mesela çarkı feleğimizi döndüremiyoruz. Hiçbir şey yapamıyoruz abi. Biz böyle aptal gibi kaldık burada. Neyse arkadaşlar o zaman videomuz bu videomuzda arkadaşlar ikinci boss'umuz olan Pink Barb'ı da yendik ve aa işte arabası açıldı mı? Açmak için bir önceki arabayı satın. Ha. Açabiliyoruz ama bu arabayı da almamız gerekiyor. Diğer videomuz arkadaşlar o zaman şöyle bir şey yaparız. Ben bu arabayı e, artık açarım ve artık üstüne de bir full yaparım. Zaten bak arabanın birinci seviye halinde görüyorsunuz. Ben arabayı üstüne bir de full yaparım arkadaşlar. Çünkü hani böyle oyun içi yükseltmeyle hani video çekerken hani videonun içine yükseltme yaparsak olmaz, sıkıntı olur yani. Hani e, o hem yarışlarda kötü e, iş çıkarırız. O yüzden ben mesela kullanıcımız arabayı yükseltirim. Zaten bayağı iş çıkartırız biz bu arabayla yani. Ve e, öyle videomuzu şey yapıp böyle böyle bu oyunu bitiririz arkadaşlar. Arkadaşlar zaten kaç tane araba var ki? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane araba, on bile değil yani. Ee, arkadaşlar ben size like abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz. Şimdi kendinize bakın. Bay bay.